Herkese merhaba arkadaşlar. Ramazan ayının ilk vloguna hoş geldiniz. Nasılsınız? Hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. Bugün birinci gün. Aslında bugün on sekiz Şubat. Bugün sahura kalkacağımız gün ama ben bunu ilk gün olarak atacağım için ilk gün olarak sayıyoruz. Her gün atmayı düşünüyorum ama vlog şeklinde atacağım. Yani ders çalışma ama artı vlog genel. Enerjik başladım çünkü Ramazan'a. Heyecanlıyım. Sahur falan da çekeceğim size. İftarı falan. Çok güzel olacak. Mük. Şimdi şu anda saatlerimiz kaçı gösteriyor biliyor musunuz? dört falan. Ve ben çay saati yapacağım. Çayın yanında kek falan yiyeceğim. Sonra işte dersi çalışmaya oturacağım. Çünkü Ramazan'daki programımda hayalimde ben üç buçukta uyanıyorum. Ve dörtte derse oturuyorum. on sekize kadar da ders çalışmayı düşünüyorum. iki saat. Yani iftara kadar, uyandıktan sonra iftara kadar iki saat. Programımı size söyleyeceğim. Zaten bugün program da yapacağım bununla alakalı. Ama şimdilik bunu söyleyeyim. Kendimize bir miktar atıştırmalık hazırlıyoruz. Şöyle son atıştırmalıklar. Böyle her şey son son diye bakarak rollenme. <laughs> Bayılıyorum ya. Ama güzel bir Ramazan geçireceğiz. Geçen Ramazan'da çalışıyordum ya okulda. O yüzden çok fazla anlayamamıştım. Sahura falan kalkmıyordum ama şimdi sahura kadar uyanık kalacağım. O yüzden güzel olacak yani. Olmamış çay çok severim. Demlenmemiş. Çayımızı alıp masamıza geçiyoruz. Geldik masamıza oturduk arkadaşlar. Şimdi size önce şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz artık beni tanıyorsunuzdur. Biraz sonra plan yapacağım ama yaptığım plana uyma ihtimalim yüzde kırk falan. Yani Ramazan'ın rehavetine kapılmazsam eğer uyabilirim diye düşünüyorum. Çünkü aslında relax bir plan oluşturdum. Genel anlamda planımız şu. Sabah üçte falan uyanmayı düşünüyorum. Yani daha fazla uyumam herhalde. Bilmiyorum, altıda, altı buçukta falan eğer uyursam yedide. En fazla üçte uyanırım ya yine bence. Abartmayayım. dörtte masaya otururum. altıya kadar iki saat çalışırım diye düşünüyorum. Çünkü altı kırk altıda ilk iftarımız. Sonrasında iftardan sonra saat on ikiye kadar, o işte yedi buçuktan on ikiye kadar olan süreçte de bir iki saat daha çalışırım. Ve bunlar relax olur yani. Çünkü dört saat falan var o arada. Ben çalışırım. Sonra da on ikiden de altıya kadar da, yani sahura kadar da üç ya da dört saat çalışırım. Yani ya yedi ya sekiz saat çalışmış oluyorum toplamda. Ve bu çok rahat gerçekleşiyor. Bugün ders çalışacağım. iki saat şu an. Sahura kadar zaten uyanığız altı buçuğa kadar. altı buçuğa kadar size çekerim. Gece boyunca matematik çalışmayı düşünüyorum. Zaten Ramazan kampımız başladı bugün. E, saat onda derse gireceğiz. E, teravih var. Teravihden sonra aslında planım neydi biliyor musunuz? Annemler teraviye gittiğinde ben de kütüphaneye gidip gitmek diye düşünüyordum. O iki saati orada tamamlarım diye düşünüyordum ama o biraz zor. Beni yani zorlar o. Yani olursa mükemmel olur da olmaz büyük ihtimalle. Her neyse işte. Böyle böyle falan filan. Yani neyse yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Çok plan yapmayalım çünkü plan yaptığımda elimde patlıyor. O yüzden de yaşayıp görmek istiyorum bu Ramazan'ı. Ama bol bol konuşmalı vloglar göreceksiniz. Çünkü çok seviyorum artık. Özlemişim. Geç es- böyle eski videoları izledim kendi kanalımdaki. Ve çok daha güzel çekiyormuşum ya gerçekten.
Haklısınız. Bana yazıyorlardı işte eski vlogların daha güzeldi falan. Çok doğru. Ben de <laughs> aynı şeyi düşünüyorum. Neyse, neşem varmış bir kere ya. O kadar neşeliymişim ki yaşama enerjim varmış. Gerçekten yaşama aşkım sönmüş. Bunu fark ettim. Şimdi derse geçiyoruz. Derse geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar selam. Şu anda sessiz konuşuyorum çünkü evdeki herkes uyuyor. Saatlerimiz üç sıfır altıyı gösteriyor. Ders şu an size tabii. Şöyle göstereyim ben en iyisi. Saatlerimiz üç sıfır altıyı gösteriyor. Şimdi ben ders çalışmaya yeni oturdum çünkü kuzenim bizdeydi ve onunla biraz vakit geçirdik. Bir şeyler izledik falan. Vakit geçti yani. Ben şimdi matematik çalışacağım hızlı bir şekilde. Evdeki herkes uyuduğu için kusura bakmayın. Ee, yani yaklaşık bir iki saatim falan var muhtemelen, annemler beşte kalkıp sahur hazırlamaya başlarlar. İlk günümüz birazcık böyle az çalışmayla geçti ama <laughs> yani yarın telafi ederiz. Bu arada matematik gördüğünüz gibi şuradan çalışacağım. Bu e, Mehmet Bilge Yıldız Hoca'nın kampındaki notlar. Bir de tarih dersine katıldım. Bu arada aslında az çalışmadım. E, tarih kampımızın ilk günüydü. Kampla ilgili detayları aşağıya bırakırım. Hala katılmak isteyen varsa e, oradan bakabilir. Kampımız çok güzel geçti. Çok güzel dönütler aldık arkadaşlar. Nice'tı yani. Umarım e, bu şekilde devam eder. Neyse ben şimdi gidiyorum. Ondan sonra sahurda görüşürüz.
Arkadaşlar benim Ramazan'da en sevdiğim program başladı. Bakın görüyorsunuz. Fatih Çıtlak hocam. Ve birazcık e, Ramazan'ın şanından olduğu için bu, birazcık bu programı izleyeceğim. Benim ortamda şu arkada görüyorsunuz. Bir saat falan çalıştım matematik bu arada. Şimdi birazcık hocamı dinleyeceğim. Ondan sonra da sahura doğru. Bakın. Benim ortam.